Ben isteyeyim abi.
İnince iner o ya.
Abi yılan yakalanmadan uzman bakıyor. Canlı yılanı şöyle var ya.
Abi.
Abi çok güzel lan o kediyi biz götürek abi.
İtfaiyeye götürün.
He, şu anda dolu bizim kedimiz var.
Şimdi hepsi de aşağı atlayacağım.
Düşme ha.
Lan nasıl sarılıyor kedi lan?
Bu kadının kadını çağırın da kendisini verin.
Ver dayı.
Gel lan bırak abi. Korkmuş bir.
Korkmuş.
Abi böyle bir şey olmaz.
Ben öyle in dayı. Öyle in.
<laughs> İyi korkmuş var ya.
Ben öyle in dayı.
Köpek
Ver montumu ver. Montumu ver abi.
Köpek niye korkutmuş abi onu?
Ağaçta atla kaçar şimdi.
Yok kaçmaz o seninle gider abi. Vallahi sen montundan. Aha iniyor vallahi.
Gel. Gel gel buradayım gel.
Abi. O kedinin sahibini arasınlar ya.
Bunun kaç günden belli ağaçta?
Dünden beri abi.
Dünden belli mi ağaçta?
Evet. Sana teşekkür ederiz abi.
Acıkmış.
Dayı, bu kedinin sahibini aran da gelsin yazık ya.
O kedi geziyor normalde abi.